Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşımla beraber Shout Out oynuyorum arkadaşlar. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyiyim kanka, teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugün dediğim gibi Shout Out oynayacağız. Bir iki kişi arkadaşlar bir kill rekoruna doğru gitmeye çalışacağız. Hadi bakalım, hayırlısı. Tamam o zaman kanka başlayalım. Play'e bastım ben.
Tamam kanka.
Tamamdır kanka. Öyle.
Kanka zaten oyun bitmiş, adam 30 kill.
Aa doğru.
Bir kill alırsa bitiyor.
O yani biraz daha şey mi yaparım ya. Olmazsa. Ben unutmuşum kanka şey F ile mi gidiyordu? Taklayı nasıl atıyordu? F ile mi? Doğru, F ile atıyor.
Aynen öyle kanka.
Gel bakayım. Hadi. Aa, dur dur dur. Gel. Uf, vurdum birine. Diğerini de vurdum. Sen mi vurdun kanka onu ben? Aa. Şöyle kır kır kır. Vur, vur, vur. Uf, tamamdır, 3 kilo aldım.
Kanka adamlar. Neredesin kanka?
Kanka şeyin gördüm ben seni.
Heh, gördüm. Gel. Adamlar nereden spawn oluyor?
Bilmiyorum. Şu şeyde spawn olacaklar büyük ihtimalle şurada.
Ha bak bak burada.
Bizim az önce doğduğumuz yerde. Gel bak gel gel gel. Al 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 şu kilo al. Şöyle F.
Tamam aldık kanka. Abi bitti maç.
Sık sık sık. Sık sık sık. Oğlum ne oluyor lan? Ha, oyun bitti. Şimdi yeni şeye başlayacağız. Öyle. Hadi kanka o zaman bu el baya bir hani birinci olmaya çalışalım ikimizden biri.
Aynen öyle kanka.
Tamamdır. Kanka senin kask biraz daha şeye benziyor. PUBG'deki yani level 3 kask var ya.
Aynen öyle kanka.
Yani ona bayağı benziyor.
Kanka hangi haritayı seçelim?
Ne? Şey hangisini?
Hangi haritayı seçelim? O en baştakini seç kanka.
Graveyard? Ha, Railroad. Sandık kanka.
Gun Game seç kanka. Gun Game.
Tamam. Ben arkadaşlar çok oynamıyorum. Arsenal oynuyorum daha çok zaten sorabilirsiniz. Kankama da. Ben daha çok Arsenal oynadığım için bilmiyorum şu çok ama oynamıştık birkaç kez.
Arkadaşlar daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Kanka başlıyor. Geldin mi?
Aynen kanka. Bu arada arkadaşlar son videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son videoda bayağı iyi arkadaşlar. Among Us. Orada da kankamla oynadık ama onda ses yoktu. Kanka play'e bastım ben de. Ha?
Kanka 2 kill aldım ben.
Tamam kanka, hayırlı olsun o zaman sana. Ben de nerede lan bunlar?
Olsun. Abi uzaktan 0 kill vuruyor kanka bu. Dur bekle bak.
Dur kanka. Of, camdan çıktım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Uf, gel, gel, gel. Abi be. Havada aldı beni. İkinciyim ama.
Aga öldüm.
Neredesin? Şeyde misin kanka, bizim base'de? Gel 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 gel. Gel hadi.
Aa, aynen öyle.
Gel oğlum, kaçma. Gel. Gel, Anadolu ke. Hadi be.
Kanka çok güzel. Aynen öyle. Dur bekle.
Aynen kanka sen bayağı iyi gidiyorsun ya. Bana da iyi bir silah versinler, iyi olur. Pompalı verdim.
Aga öldüm.
İçeride nasıl oynanıyordu lan bu oyun?
Evet arkadaşlar.
Nasıl oynanıyordu kanka içeride ama ya? Hangi modda geçiyoruz?
Of kanka.
Yok mu?
Kanka bu arada çok güzel oynuyorsun be.
Kim? Aynen kanka sen bayağı iyi oynuyorsun ya.
Dur
Şey sıkamıyorum ya. İçim moda geçeceğim ben.
Kanka sen bunu ilk kez mi oynuyorsun bu Shoutout'u?
Yok kanka 1-2 ay önce oynamıştık ya. O zaman oynamıştım işte.
Kanka yalnız çok güzel oynuyorsun sen.
Kanka ben bunda çok yabancı kalıyorum da Arsenal'de kill rekoru kırıyorum ben ya. Yani
Arkadaşlar bu arada 200 abonede çok güzel bir sürprizimiz var.
aynen. Yeni seri geliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar YouTubers Life'ı sadece 3 saat içinde 30 kişi falan izledi.
Evet arkadaşlar Jailbreak'ten.
Beni mutlu ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Kanka bir de Analytics geç geliyor biliyor musun YouTube'da? Analytics geç gönderiyor şeyi, izlenimi.
Aynen öyle kanka. Abi adam fake ya. Dur bekle. Bak bak bak.
Benim şu an Analytics'te YouTube'da analizlerimde o video 30 gözüküyor ama YouTube'da 24 falan görünüyor.
Değil mi kanka?
Aynen. Kanka sana da bir kanal açak ya. İzlenirsin. Böyle yine şey Shout Out, Arsenal tarzı oyunlar oynarız senin kanalda da.
Aynen kanka olabilir. Aynen olabilir kanka. Bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Kanka aynen her videoda linki koyuyoruz zaten.
Beraber videolar çekebiliriz.
Her videoya link koyuyorum zaten kanka.
Beraber videolar çekebiliriz arkadaşlar.
Kanka Allah. Aynen. Sende daha iki video falan var kanka herhalde. Üç video mu? İki video mu?
Aynen.
Öyle bir şey var. Çok yok sende video.
İyi kanka.
Ama Among Us'tan büyük, büyük beklentim var. 16 kişi izlemiş bile şu anda.
Aynen öyle kanka. Among Us'un devamını istiyorsanız like atın.
Aynen arkadaşlar.
Evet şöyle sıkalım.
Kanka kardeşin mi girdi?
Evet kanka kardeşim de girdi.
Uf kanka headshot attım. Uf.
Evet abi adam çok güzel oynuyor.
Aynen. Kanka kardeşin Cianaga Pro'ydu değil mi?
Şu şey var ya. Evet.
Uf kanka bir tane daha çaktım. Kanka dur dur. Kanka. Sık.
Aga dur. Of.
Uf. Kanka bayağı iyi oynuyor. Bir anda 11 kilo aldım lan.
Kanka.
Geber lan geber geber geber. Geber geber. Uf tamamdır. Kanka dördüncüyüm.
Kanka bu arada üçümüz de aynı takımdayız.
Aynen. Dördüncü. Zaten belli.
Oo kanka ne ara geldin sen? Çok iyisin.
Kanka kanka. Oha. Oğlum gaza geldim bir anda. Vallahi gaza geldim.
Kanka dur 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 dur.
<laughs>
Aga öldüm ben.
Kanka dur kanka. Siz kimin kankasını öldürüyorsunuz lan? Kanka 15 kilo oğlum bende.
Fark etmişsindir.
Oo helal kanka. Aynen kanka.
Uf. Hadi bakayım.
Lanet olsun.
Hadi bakayım.
Ah.
Hadi bakayım. Hadi be. Kanka vallahi kill rekorunu kırıyoruz ha.
Çok iyi gidiyoruz kanka.
Kill rekorunu kırıyoruz gibi. Uzaktan bir tane çaksam müthiş olmaz mı ya?
Uf kanka. Eğer beraber oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar kanala like atın ve abone olun.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Kral oyuncu ile daha çok video için.
Ve Discord sunucumuza gelin.
Kral oyuncu ile daha çok video istiyorsanız arkadaşlar, like atın. Zaten o da sunucuda var. Arkadaşlar bu arada sunucuda
Discord sunucumuz linkte var arkadaşlar. Linkten ulaşabilirsiniz.
aynen. Kanka arkadaşlar sunucuda 3 tane rol bedava arkadaşlar. Ama sadece bir ay için arkadaşlar. 3 tane rol bedava veriyoruz arkadaşlar. Zaten 3 tane rol getirdim. Görmüşsündür kanka sen de. Yine 3 tane rol fazla rol getirdim.
Aynen kanka.
Yani sunucu büyüsün diye büyüyor zaten yavaş yavaş.
<clears throat>
Kanka Allah. Sen, kanka senin önüne geçmiş.
Kanka nerede? Arkandayım kanka, hop.
Hoppa. Kanka kanka hadi.
Of oba.
Kanka alırsın.
Kanka sen ne ara of.
Kanka ben 2 kill vardı senin 15 kill varken benim ya.
Kanka helal be, sen nasıl oynuyorsun?
Arkadaşlar Shotout'u sevdim, güzelmiş. Video dışında yayın yapak mı ya? Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuzda ara sıra yayın açmaya karar verdim haftada bir.
Kanka yaparız.
Kanka sen de gelirsen yani iyi olur. İkimiz çekeriz yayını arada.
Aynen kanka, gelebilirsen gelirim. Sıkıntı yok.
Tamam. Arkadaşlar 15 tatil olduğu için videoda yalnız bırakmak istemiyorum sizi yani. Çünkü izliyorsunuz. Özellikle de Tron aldığım videosu arkadaşlar 200'ü geçmiş. Yani çok teşekkür ediyorum. Kanka 20.
Drone serisi gelecek.
Evet arkadaşlar 200 abonede sürpriz serimiz drone serisi. Ama arkadaşlar aynı anda arkadaşlar drone ile Monster Truck almaya çalışacağım.
Ama
Bakalım, bilmiyorum. Drone ile Monster çok zor bir şey ama yani yapabilirsem tabii ki.
aynen arkadaşlar ikisinden
Ama arkadaşlar ben yani sizin inancınıza yıkılmam.
1 milyon arkadaşlar çok fazla.
Bu arada kanka bugün jetpack aldım ya şeyde. Arkadaşlar burada Mad City'de Neyi kanka?
Ciddi misin? Jetpack kanka kalıcı mı geçici mi?
Yok kanka, kalıcı kalıcı. Baktım da.
Ha 50 bin verince her gün mü istediğin zaman alabiliyor musun?
Aynen kanka. Bir de şey bir bedava şu şeyi doldurması.
Ha.
Robux'u falan sandım ben onu. İşte parayla, paralı değilmiş.
Aynen ben de ha, adam bizi geçti be.
Paralı sandım, ondan şey yapmadım. Oğlum şaka maka sohbet ederken deli gibi kilo alıyoruz ha.
Aa bridge geldi, çok güzel. Aynen kanka.
Arkadaşlar bu oyunda öldürmek daha kolaymış.
Hop.
Arsenal'de adamlar nereden çıkıyor bilmiyoruz.
Ah.
Adam çatıdan sıkıyor bir anda. Arkadaşlar, ama shootout iyiymiş.
Aynen kanka.
Üçüncüyüm. Kanka sen son kille birinciliğe mi geçtin?
Ben bir.
Son aldığın kille.
Efendim kanka?
He?
Ben 27 28 kildim.
Ben şeydim. Ben de kaçım lan ben? Ben kaçtım ya.
Sen 20 30 29 muydun?
Kanka, hı, 30 oldum kanka ben.
Öyle bir şeydin.
Sonra öldürdükten sonra sen birinci oldun.
Ha.
Herhalde o şey oldu. Son beni öldüren geçti ikinciliğe. Her neyse arkadaşlar.
Hideo seç kanka.
Burada videonun sonuna geliyoruz artık. Çünkü 9 dakika falan oynadık. Evet kanka, ne de bir şeyler diyeceğiniz mi? Kardeşim bu.
Arkadaşlar kanala like atın ve abone olun. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, videonun açıklamasına koyacağım. Görüşürüz arkadaşlar.